Hı. Çıkalım. Paylaştı, paylaştı. Evet, paylaştı. Ya. Bakın bunu gönderdim. Bunu gönderdim az önce. Bakın ya dakika önce diyor. Ay. Bakın. Hayvanına binek olarak girebilir. Bu biraz kafam yukarıda çıktı. Bunlar daha önceden. Ya işte bunu da bugün yükledim ama bu olmadan önce. Çıkıyorum. Ne oluyor? Reklam mı gelecek? Aa, ben sesi kısmayı unutmuşum. Her neyse, oraları umarım geçmişsinizdir. Ben diyeceğim ilk 7 dakikasını geçin diye. Evet, şu an olanları hemen baştan bir anlatayım anlamayanlar için. Olanlar, ben böyle bir dünyaya ışınlandım. Az önce bir bug falan oldu. Hatta insanları dinleyebiliyorum. Hatta buraya fotoğraf bile paylaşabiliyorum. Bakın böyle fotoğrafım açık kaldı. Az önce bir fotoğraf paylaşdım. İşte oradaki fotoğrafta gördüğünüz gibi ben göstermiştim zaten. Tekrar göstermeye hiç gerek yok. O fotoğrafta gördüğünüz gibi burada Sky'la fotoğraf falan çekmiştik. İnsanları görebiliyor muyum? Fakat buradan nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Ay. Poz da verebiliyorum. Dari. Hayır. Aa, nasıl çıkacağım? Heh. Aa! Ay. Tamam tamam tamam, git sen git. Sen git sen git. Heh. Ekranı ters döndürsem ne oldu? Ne değişti şu anda? Hiçbir şey. Neyse. Hiç yoktan iyidir, bazı şeyler gitti. Şimdi sepetime girebiliyor muyum? Girebiliyorum. Neyse, çıkalım buradan. Boşuna neden girdik ben de bilmiyorum. Aa, niye gidemiyorum? Ay, burada bir şey yok ama. Aa. Ama uçarak gidebiliyorum. Çok ayıp. Aa, 3 tane şey olan kişiler yan yana. Hatta 4. Herkes de var burada ya. Aa, bir dakika bir dakika. Bizim <clears throat> buraya bu şekilde gidemememiz gerek. Ben evlerin olduğu dünyaya gideceğim de bu tavşan. Tapşik bu, tapşik. Pardon. Ben evlerin olduğu yere gitmeye çalışacağım şimdi. Onu çok merak ediyorum insanların. Şu anda biliyor musun en merak ettiğim şey o. Birazcık şöyle gidelim. Ah baba, birisi orada gidiyor. Şuradan robotun oraya yakalım bakalım. Havada yürüyeceğim. Şuradaydı herhalde. Burada mı? Evet. Yo, niye çıkmıyoruz?
Biz niye çıkamıyoruz tek? Ha bak buradan gidiyoruz. Tamam, buradan güzel. Ay düştük mü? Ne oldu? Biz niye böyle bir şey oldu? Bir dakika, acaba en yukarıda mıyız yoksa? Gidecek miyiz bak. Yukarı çıkmıyoruz artık, ilerliyoruz. O zaman artık şuralarda bakayım bir ilerliyoruz mu? İlerliyoruz. Resmen insanlardan anlıyorum ilerleyip ilerlemediğini. Şu an durduk gibi. Şöyle gideyim. Ay Allah, bunun sonu yok ya. Üf, ben evlerin oraya gideceğim. Canım oraya gitmeyi aşırı istiyor şu an. Çok garip geliyor. İnsanlar nerede? İnsanlar nerede? Hiçbir şey yok. Ben nereden anlayacağım şimdi inip inmediğimi? Yerde vardı belki de. Yer yok ki. Bir dakika şöyle fotoğraf çekeyim ben. Günlük sınırıma ulaşmışım, tamam. Aa, burada hiç sakin yok diyor. Kimse yok mu yani? Yok ya, sana yükleyemem de. Günlük sınırıma ulaşmışım. Ah, insan tamam. Ay korktum ya kimse yok diye ya. Bir an tek başıma oldum bir dünyanın içinde. Ay ben insanların olduğu yere gideceğim ama her şeyden oh kafam, her şeyden önce bir evden oraya gideceğim. Ne buradan ne geçeceğim? Sky nerede? Sky'dan gideceğim ben. Sky bulacağım. Ha, Sky orada. O zaman biz baya yanlış yerden gidiyormuşuz. Sky'ın oraya gidelim. Hı. Aa, Sky bu tarafa bakıyor. Yani Sky nereye bakıyorsa o tarafa gideceğiz. Sky karşı. Buraya bakıyoruz. Tamam. Ne yaptım ya? O yüzden bu tarafa doğru gideceğiz. Ah, ev gördüm. Evet doğru yerdeyiz. Dur ama şöyle. Ay buna rağmen yapabilen tek kişi ben olmalıyım. Dünyadan aşağı düşüyoruz.
Dur araç çıkarayım. Daha hızlı düşelim. Neydi araç kullanamam. Düşüyorum düşüyorum ne? Bir dakika. Telefona bakamıyorum. Saate bakabiliyorum. Heh, telefona girdim. Işınlanamıyorum. Ha çünkü ben hala o şeyin içindeyim. Bu oyuna göre ben hala robotun içinde olduğum için ışın yok nasıl ya? Bir dakika şöyle bir şey denemek istiyorum. Oyuna gireceğim. Oyunlarıma basamıyorum çünkü içerideyim. Neyse. Ben de o zaman şöyle yapayım. Hemen şöyle kısa X. Evet. Ve küçük X. Evet. Giriyorum şimdi. Yani girmem çıkmam iki saat. Hiç istemiyorum. Tamam burada Sky var. İçine gireceğim. Sky bu tarafa bakıyorsa ben de bu tarafa gideceğim. Ne bu var önümde? Şu tarafa gideceğiz. Şuraya gideceğiz. Çıkış yapmayı hiç denemedim mi diyeceksiniz. Ama dur gölgeme bakacağım. Bir dakika. Gölgem yok, ben yine düşüyorum. Allah'ım çok acıyor. Oh! Ne oldu? Yine insanlar gitti. Tövbe. Aa var orada insanlar. Birkaç kişi var. Ben çok aşağıdayım çünkü şu anda. Hayvanıma bak. Fisher Moses. Ver. Ne yapacağım ben? Beren online. Beren'e gideceğim. Beren'e gideceğim. O abartma, o kadar para ne, nasıl ya? Neyse boş ver. Boş ver. O hiç önemli. Beren'e gideceğim. Friend online'sa biz de friend'imize gideriz. Ziyaret et. Tam zamanını buldum biliyor musun?
Bing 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 la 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 u u u ü ü ü dari bari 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 bu bu dari dari. Düzeldi. Dur, canlı yayın yapıyorum diyeceğim. Dur dur, bugün kanalım için. Çekiyorum. Bir dakika. Hala bir şey istiyor. Babi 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 baba. Baran sayesinde bug'dan kurtuldum. Bir dakika, onu oyuna götüreceğim. Hatta bir dakika bekle. Video çekiyordum zaten. Sen de videoya çıkmış oldun. Annen konuşmayı yapsın. Al.
Tamam. Aa, kazandık.
Evet, kazandık.
Yaşasın. Bay bay.
Bay bay. Annen telefon konuşması bitsin. Alırsın, tamam mı?
Tamam.
Bay bay.
Bay bay.
De duymuş olduk.
Evet, devam ediyoruz biz de. İyi, madem yakınlaştık. Bulduk birbirimizi oyunda. Buradan gidelim lütfen. %100 buradan çıkacak ama lütfen buradan gidelim. Bir, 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 iki. Ne zaman? Nasıl? Ne yaptı dosta? Hemen neden kırmızı yandı? Ha. Tam geçti. Çok dondu ya şu anda. Haritanın odalarının farklı yerlerinde oluyor ya. O garip. Birazcık. Hayır, onu bana vereceğim. Eğer varsa bu. Gerçi almışlar. Birinciyi buldular. Oh, ikinciyi bulmuşlar. Yakınlarda olacağını çok düşünmüyorum. Düşünmüyorum da. Kaçan kişi umarım Beren değildir. Ay, korkuyorum. Ya bulamadım ben hiçbir şey ama. Hiçbir yerinde yerini göster. O duvara gidiyor. Ah, buldum. Şu daha yakın, şuraya gideceğim. Ama kesin canavardır. Ay, kaçayım da beni de yakalamaz. Şu tarafa gideyim. Kaç, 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 kaç. Onu öldürdü gördüm ben. Ama hiçbir şeyini açayım. Üçü de burada.
Götüreyim artık yani, ne yapayım? Diğerleri de diğerleri az. Aa, Beren ölmüş. Açıl. Bir de bunu bekliyor. Susam açıl susam gibi. Bunu da koydum. İki tane kaldı. Bir orada, bir orada. Üç kişiyiz hadi ya. İki tane. Of. Kaybettik. Lütfen. Ama ne? Ama neden? Kaybettik ki. Hiçbirini alamadılar. Bence kaybettiğimiz için zaten almıyorlar şu anda.
Bunlardan bir de Beren yazık. Rahmetli.
En azından hiç yoktan iyidir. İki yıldız ve bir sürpriz kutusu aldık yani. O da hiç yoktan iyidir bence.